Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan Habertürk Gündem programında Muharrem Sarıkaya'nın sorularını yanıtladı. Erbakan, ekonomide Çin modeli tartışmasına ilişkin bunun önünde öncelikli engel kapasite. Çin bu noktaya otuz kırk senede geldi. altı ayda sonuç alacağız diyorlar değerlendirmesinde bulundu.
Belki on beş yirmi gün önce, bir ay önce, üç ay önce hiç böyle bir şey akıllarında yoktu iktidarın. Bunu sanki bir kontrol altındaymış gibi, hatta dövizin yüksek olmasının faydalarını anlatır gibi onları anlatıyorlar. Yani madem bu kadar faydalıydı, niye yıllarca direndiniz? Bunun önünde e, dört tane e, temel engel var. Bir tanesi sizin kapasiteniz. Yani siz bugün doları Allah vermesin elli lirada yapsanız, yani bir dolar elli Türk lirası da olsa sizin kapasite ihracatınız on misline yirmi misline çıkamaz. Çünkü bir fiziksel altyapı var, bir kapasite var. E, bu ne kadar hacimde bir ihracat yapacağınız aşağı yukarı belli. Bu kapasitenin de büyük bir çoğunluğunu zaten kullanıyorsunuz. İkincisi Türkiye'nin dezavantajı, sizin Türkiye'de üretip ihraç ettiğiniz, hatta üzerine Türk malı damgası bastığınız ürünü üretirken yüzde seksen iki oranında dışarıdan ham madde malzeme getiriyorsunuz. Üçüncü konu, sizin ihracatınızın kilogram başına fiyatı bir dolar seviyesinde. Yani siz milyonlarca tonluk bir ihracat yapsanız bile onun karşılığında gelen döviz miktarı öyle çok da fazla olmuyor. Bu gelişmiş ülkelerde kırk elli altmış dolarlarda. Tabii diğer bir konu da, diyelim siz doları fırlattınız, Türk lirasını değersizleştirdiniz. Peki enerji maliyetleri ne olacak üretim için? Çin'le kıyaslamak tabii bir kere yirmi otuz senelik bir süreç. altı ayda sonuç alacağız diyorlar. Yani Çin buraya otuz kırk senede gelmiş.